Selamun Aleyküm sevgili hanımlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Alemlerin Rabbi Allahu Teala'ya hamdü senalar, Peygamber Efendimiz'e, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Akrabalık ilişkilerini anlattığımız geçen bölümde sıla-i rahim görevini ihmal etmek Allah'ın rahmetinin üzerimizden kesilmesine sebep olur demiştik. Kaldığımız yerden devam edelim. Akrabadan gelen iyiliğe misliyle karşılık veren kimse tam manasıyla akrabasına sıla etmiş değildir diyor Peygamber Efendimiz. Gerçek sıla kendisiyle ilgiyi kesenleri görüp gözetmektir. Hadis-i şerifin Arapçası şöyledir. Leysel vasilu bil mükafi'i velakinil vasilu lezî izâ qata'at rahimuhu ve saleha. Akrabadan gelen iyiliğe misliyle karşılık veren kimse tam manasıyla akrabasına sıla etmiş değildir. Gerçek sıla kendisiyle ilgiyi kesenleri görüp gözetmektir. Allah yardımcımız olsun. İnanmış olan kimse artık bu ayet ve hadisler ışığında, yani bizler hadisler karşısında akrabaları ile ilgimizi kesemiyoruz. Onların rahatsız edici ve kabul edilemez davranışları karşısında bile onlara iyilik etmek ve yardımda bulunmak durumundayız. Çünkü Hazreti Ali Peygamberimizin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Diyor ki, dünya ve ahiret ahlaklarının en güzelini sana bildireyim mi? Seninle alakasını kesenle ilgilenmen, sana vermeyene vermen ve sana zulmedene zulmedeni affetmendir. Bunlar zor hasletlerdir değerli hanımlar ama Allahü Teala bizlere bu güzel ahlakı nasip etsin. Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmayı bizlere nasip etsin Allahü Teala. Yolumuzu açık, işlerimizi kolay eylesin. Kaldığımız yerden devam edelim. Allahü Teala mahlukat yarattıktan sonra Rahim dile gelerek burası akrabalık ilişkilerini kesmekten sana sığınanların makamıdır der. Allah evet öyledir. Sen seninle bağı kuranlarla benim bağ kurmama, seninle ilgiyi kesenlerden de ilgiyi kesmeme razı olmaz mısın diye sorar. Rahim evet razıyım Rabbim deyince Yüce Allah öyleyse bu sana verilmiştir buyurur. Bundan sonra Resulullah isterseniz şu ayetleri okuyun der. Demek siz İslam'dan yüz çevirip de yeryüzünde fesat çıkaracak ve akrabalık ilişkilerini koparacaksınız öyle mi? <coughs> İşte Allah'ın lanetlediği, kulaklarını sağır ve gözlerini kör ettiği kimseler bunlardır. Bunlar Kur'an'ı hiç düşünmüyorlar mı? Yoksa kalpleri üzerinde kilitler mi var? Muhammed Suresindendir bu ayet-i kerimeler.
Din dilinde eşyanın ve varlıkların konuşması sıkça rastlanılan bir üslup özelliğidir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde bunun örnekleri görülmektedir. Henüz bedenleri yaratılmamış beşerin ruhları konuşur. Kıyamet günü ağızlara mühür vurulur. Eller, gözler, kulaklar ve deriler konuşur. Yapılan işlere ayaklıkla ayaklar tanıklık eder. Doldun mu sorusuna cevaben cehennem daha var mı der. Yukarıdaki kutsi hadiste bu kabildendir. Akrabalar arası ilişkiler konusu sıla-i rahim kavramıyla ifade edilir İslam edebiyatında. Rahim ile ana rahmi, sıla ile de bağ kastedilir. Akrabalar arası ilişki denilen bu bağ rahimler vasıtasıyla ortaya çıkar. Rahim ile cenin arasında nasıl kordon diye bilinen maddi bir bağ var ise doğduktan sonra da akrabalar arasında manevi bir bağ söz konusudur. Cenin için kordon ne kadar hayati önemi haiz ise Müslüman birey için de sıla-i rahim o denli önem taşır. Yüce Rabbimizin en güzel isimlerinden olan Rahman ve Rahim ile rahmet ve rahim aynı kökten gelir. Kelimenin kökeni acıma, esirgeme, merhamet, merhamet etme anlamını taşır. Rahman ile Rahim arasındaki ilişkiyi sadece aynı kelimeden türemesiyle izah edemeyiz. Çok esirgeyen ve çok merhamet eden Rabbimiz rahmet ve merhametini sadece insanlara değil hayvanlara da ana rahmi aracılığıyla verir. En vahşi hayvanların dahi yavrularına olan şefkat ve merhameti bunun bir sonucudur. Bu Rahman'ın arşından çıkan rahmet ağının Rahim denilen hayattan yayılmasıdır aynı zamanda. Nitekim Allah Resulü bir hadisinde Rahim Rahman'dan uzanmış bir ağdır ve arşa bağlıdır buyurmuş ve Rahim Rahman'dan bir bağdır şeklinde bir tanımlama yapmıştır. Biri Rahman ile Rahim arasında, diğeri ise Rahim ile aynı rahimden dağılan akrabalar arasında olmak üzere iki tür ilişki vardır. Her iki ağda ilişki rahmet ve merhamet akışı şeklinde gerçekleşir. Arada bağlantı varsa rahmet ve merhamet akımı devam eder. Bağ koparılmışsa rahmet ve merhamet de kopar. Nitekim peygamberin bir kutsi hadiste şöyle buyurduğu nakledilmektedir. Yüce Allah şöyle buyurur. Ben Rahmanım. O akrabalık bağlarının adı da Rahim'dir. Ona kendi ismimden türeyen bir isim verdim. Onunla ilişkiyi sürdürenle ben de ilişkimi sürdürür. Onunla ilişkiyi kesenle ben de ilişkimi keserim. Sıla-i Rahim, cahiliye dönemi toplumunda da değer verilen erdemler arasındadır değerli hanımlar. Fakat cahiliye dönemindeki sıla-i rahimle İslam'ın sıla-i rahime verdiği önem arasında farklar vardır.
İslam bu hususu daha önemsemiş, cahiliyedeki bir takım yanlışları düzeltmiş ve onu ilk gününden itibaren en değerli öğretiler arasında sunmuştur. Cahiliyede bu ilişki başkalarına karşı bir gurur, kibir ve övünmemesi vesilesidir. Körü körüne taassup derecesinde bir tarafgirlik, zalim de olsa, mazlum da olsa kan kardeşini tutma, kabilesini kayırma, kısacası nesebini adeta putlaştırırcasına yüceltme söz konusudur. İslam ise bu ilişkileri ıslah etmiş, temel ilkeleri, karşılıklı hak ve sorumlulukları merkeze alan bir ilişkiler ağı kurmuştur. Adalet, hakkaniyet, hukukun eşitliği ve suçun şahsiliği gibi İslam'ın temel ilkeleri karşısında akrabalık bağları hiçbir avantaj sağlamaz. En yakın akraba da olsa şahitlikte ve yargıda dürüstlükten ve adaletten asla ödün verilmez. Yakını bile olsa kimse kimsenin vebalini yüklenmez. Hatta bu konuda Peygamber Efendimizin dahi ayrıcalığından, yani Peygamber Efendimiz'e özel bir durumdan söz edilemez. Kendisinin de açıkça ifade ettiği gibi kızı Fatıma da olsa ne dünyada ne ahirette yapabileceği bir şey yoktur. Akrabalar arası ilişkiler konusu Kur'an'ın en temel öğretiler arasında yer alır. Yüce Rabbimiz birçok ayette akrabaya hakkını vermeyi, yardım ve iyilik etmeyi emretmekte, akrabalık haklarına riayetsizlikten sakındırmakta ve akrabalık bağlarını koparmanın fitne ve fesat ile ilişkisinden söz etmektedir. Bunun için Kur'an-ı Kerim'den Nisa suresinin 36. ayet-i kerimesi, İsra suresi 26, Rum 38, Nahl 90, Bakara 83, Nisa 1. ayeti kerimelere bakabilirsiniz değerli hanımlar. Akrabalar arası ilişkinin önemini bizzat yaşayarak öğrenir Allah Resulü. Nasıl yaşar? Babasını hiç görmeyen bir yetimdir her şeyden önce. Annesini de dayılarını ziyarete gittikleri zaman Medine dönüşünde kaybeder. Önce dedesinin, sonra da kendisine çok şey borçlu olduğu amcası Ebu Talib'in himayesinde yetişir. Resul-i Ekrem son nefesine kadar kendisini destekleyen ama İslam'ı seçmeyen amcası Ebu Talip ile aralarındaki rahim bağının rahmete dönüşmesi için çok çabalar. Hatta sırf bu yüzden ilahi azarlanmaya bile muhatap olur. İlk vahiy tecrübesinin ona verdiği ürperti ve heyecanı yatıştırmaya çalışan Hazreti Hatice validemizin "Çünkü sen akrabalarla ilişkini sürdürürsün" demesi de rahmet elçisinin bu konuda eskiden beri ne denli hassas olduğunu gösterir. İslam peygamberi ilk günlerden itibaren sıla-i rahmin önemini vurgular. Bizans kralı Heraklius henüz Müslüman olmamış Ebu Süfyan'a Hazreti Peygamber'in neler getirdiğini sorar. Ebu Süfyan, Allah'a şirk koşmadan kulluk etme, namaz kılma, sadaka verme, dürüst ve iffetli olma, akrabalarla irtibatı devam ettirme şeklinde cevap verir.
Hicret ettiği Medine'ye varır varmaz verdiği ilk mesajlar arasında yine akrabalık ilişkileri vardır. İslam'la şereflenen Yahudi bilginlerinden Abdullah bin Selam şöyle anlatır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman halk onu karşılamaya çıktı. Resulullah geldi çığlıklarını duyunca bir bakayım diye halkın içinde ben de gittim. Onun yüzünü açıkça görünce bir yalancı yüz olmadığını anladım. Ondan işittiğim ilk buyruğu şu oldu. Ey insanlar! Selamı yayın, yemek yedirin, sıla-i rahmi yerine getirin, akrabalarınızla bağlarınızı koparmayın. İnsanlar uyurken namaz kılın ve cennete selametle girin. Ne kadar güzel özetlenmiş halde bir buyruk sevgili hanımlar. Cennete girebilmek için gitmemiz gereken, uymamız gereken kurallar, buyruklar çok güzel. Akrabalar ile ilişkilerin sürdürülmesinde din farkı dahi dikkate alınmaz. Yani akrabamız Müslüman olmasa dahi akrabalık ilişkilerimize dikkat etmeliyiz. Şirk ve küfür gibi konularda anne babaya itaat edilmesi yasaklansa da onlarla dünyada beraberlik ya da beşeri ilişkilerin sürdürülmesi istenir. Nitekim Müslüman olmamasına rağmen Peygamberimizin vefat edinceye kadar amcası Ebu Talip ile sıcak ilişkiyi sürdürdüğünü bilmekteyiz. Hz. Ebu Bekir'in kızı Esma anlatıyor. Peygamberimiz hicrete hazırlanırken belindeki kuşağı ikiye bölerek erzak bohçasını bağladığı için kendisine Zatün Nitakayn yani iki kuşaklı denilen Esma'nın kız kardeşi Ayşe ile anneleri ayrıdır. Hazreti Ayşe'nin annesi Ümmü Ruman ilk Müslümanlar arasında yer alırken Esma'nın annesi Kuteybe binti Abdülüzza'ya hidayet nasip olmamıştır. İşte o Esma anlatıyor ve şöyle diyor. Kureyş'in Hudeybiye anlaşması zamanında annem İslam'dan yüz çeviren müşrik biri olduğu halde kendisine yardım etmemi arzulayarak bana geldi. Bunu haber verdikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme "Ya Resulallah, onunla ilgileneyim mi?" diye sordum. O da "Evet, annenle ilgilen" buyurdu. Allah Resulü kişinin anne babası müşrik dahi olsa onunla ilgilenmemizi bize emretti. Hadislerde dile getirilen önemli bir akraba ilişkisi de amcayla olan bağdır değerli hanımlar. Baba yüzü görmemiş sevgili Efendimizin kendisinden sadece 2 yaş büyük olmasına rağmen amcası Abbas'a olan düşkünlüğü malumdur. O bir vesileyle ondan söz ederken aynı hurma kökünden çıkıp da ayrılan dal benzetmesini kullanır. Peygamber Efendimizin bu tür çok güzel edebi benzetmeleri vardır.
Bir gün Hazreti Abbas Peygamber Efendimizin yanına öfkeli bir şekilde girer. Ona öfkesinin sebebini sorunca bu Kureyş ile bizim aramızda ne var? Birbirleriyle karşılaştıklarında güler yüzlüler, bizimle karşılaştıklarında ise farklılar der. Bunun üzerine Peygamberimizin mübarek yüzü kızaracak kadar öfkelenir ve şöyle der. Bu canı bu tende tutan Allah'a yemin ederim ki Allah ve Resulü için sizleri sevmedikçe bir kimsenin kalbine iman girmez. Sonra şöyle devam eder. Ey insanlar! Amcamı rahatsız eden beni rahatsız etmiş olur. Çünkü bir kişinin amcası baba yarısıdır. Bizim kültürümüzde de amca baba yarısı, teyze anne yarısı olarak bilinir. Ve biz bu değerleri aslında Peygamber Efendimizin hadislerinden alıyoruz. Dinimizin bu güzel değerleri bizim kültürümüzde de yerleşmiş değerli hanımlar. Akrabalar arası ilişkiler, sevgi, saygı ve ziyaretleşme gibi hususların yanı sıra sosyal hayatın her alanında karşılıklı yardımlaşmayı da gerektirir. Bu dayanışmanın diyet, miras gibi hukuku gerektiren taraflar olduğu gibi ahlaki boyutu da vardır. İyilik yapmak konusunda öncelikli kimseler ilk önce anne, sonra baba, kız kardeşler ve kardeşler şeklinde sıralanır. Genel olarak yardım elini uzatmada özel olarak zekat ve sadakada en yakınlardan başlanır. Bu durum Peygamber Efendimizin el akrab fel akrab şeklinde ifade ettiği üzere en yakından uzağa doğru devam eder. Herhangi bir yoksula verilen bir sadaka sayılırken yoksul akrabaya verilen bir sadaka, diğeri ise sıla-i rahim olmak üzere iki sadaka kabul edilir. Birinci bölümde bununla ilgili hadis-i şeriflerden sizlere bahsetmiştim. Evet sevgili hanımlar, üçüncü bölümde ise teyze anne yarısıdır. Bununla ilgili Peygamber Efendimiz'den bize gelen haberleri sizlere anlatacağım Allah izin verirse. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.